Şimdi yine baştan mı yapacağız?
Evet. Evet.
Olmadı yine restartlarız.
Tamam. <clears throat>
Eyvah.
Ya ortada ben varım.
Beyler geldi.
Ben yine aynı yerdim. Ben yine
Ben en önden izliyorum beyler.
Who are they? New prisoners?
Zıpla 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 zıpla.
Yeah, I brought them in this morning.
He.
Ah ya, Mert zıplaması
We're already
Mert yok kanka.
lazım ya.
low on food. I'm not going to share it with them.
Amına koyayım Mert.
What do you want me to do then?
Neyse gelir şimdi.
Oğlum bu çocuk nereye gidiyor ya?
Kill them.
Kanka işi varmış.
Ah, all right.
Öyle dedi. Konuştum ben daha iş yaparken 2 dakika geliyorum dedi.
The situation is bad. Dark forces are coming with an army.
Gelir şimdi ya.
The only way we can survive is if you help us resist their attack.
Bakalım.
What the hell?
Ha.
Brace yourself for impact!
Allah. Oğlum şu ses, şimdiki ses çok korkunç ya.
Şimdi Allah inanamidel. Oğlum ben ses sonu da verdim ha.
Evet, sen vermişsindir.
Işığı kapatsam mı diye düşünüyorum şu an.
Allah.
Where is the stone?
Ne taşını istiyor bu adam?
Yavuz bir de sarmaz diyorsun amına kodumun.
You will never find it.
Ne oldu lan, ne güzel sarıyor işte.
I will.
İyi mi?
İyi iyi, şu an iyi. Ne taşını istiyorsun abicim sen?
Hadi. Hadi hızlı çözelim, hızlı çözelim. Hadi git gari amına kodumun ya.
Onu satıyor.
Şu merdiveni bir
Thanos mu oğlum bu altında?
<laughs> Çöz çöz çöz.
Haha, tek attım.
Yavuz bana
Nasıl yaptın yine?
<laughs> Oğlum direkt açtım gitti.
da, bana da, Yavuz bana da. Yavuz bana da. Top herif.
Sadece A'ya basılı tutsam ne olur?
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben direkt sola yatırdım, bir koydum direkt açıldı.
ben de öyle yaptım.
Ne zaman koydunuz?
Kanka o rastgele oluyor.
Kanka direkt en başta
Mesela şu an açamıyorum beyler.
yanlış tuşa bastım.
Ha açtım.
Ayberk'i de açıversene.
Açayım Ayberk, gel salsana.
Aynen.
Şimdi bir kere bastım, döndürdüm.
Bakmıyorum.
Tam şurada bastım, olmadı. Ah açtım lan. Amına koydum ortalığın.
Adam.
Yavuz hadi vuralım.
Hadi hadi. Yavuz. Git kanka. Ha yapamadım.
Kanka şeyi açamadım ya.
Ben çözdüm, ben çözdüm. Sal sal.
Alsana bir.
Bir kere bastın, döndürdün.
Mert'inkini de açayım da uğraş.
Bastın, bir daha döndürdün. Bir daha bastın, olmadı.
Tek at.
Bir daha bastın. Açtım amına kodumu. Tamam.
Ne verdi?
Ayberk şimdi. Ayberk de, Ayberk de. Şimdi Furkan gidiyor.
Tamam.
Ne? Heh.
Ne?
Geliyor geliyor geliyor. Dur dur. Boş harca mermi. Adam şeyi vur. Yaratık geliyor.
Bıçak atabiliyoruz mu?
Nerede?
Hayır hayır, atma atma, canı gider, canı gider.
Onunu satayım, örümcek geliyor.
Bizimkiler vurun vurun vurun.
Bu ne, bu ne, bu ne?
Vur vur vur. Şimdi büyük geliyor, bir büyüğü vur.
Friend fire yok değil mi?
Bak bak. Bak bak büyüye bak. Yavuz.
Oğlum niye ölmüyor?
Ben buna bıçak atarım.
Allah Allah Allah. Vur vur, yerdeki var, yerdeki var.
Oğlum!
Hah tamam.
Üf!
Ben de gideceğim.
Hadi gidelim. Dur lan, glow niye attın? Ha, USB atmış. Şu E'yi indirsenize. E'len. Bu sefer tekli geçeceğim, inanıyorum. Furkan sen zıplamayarak mı geçiyorsun be?
On...
Evet.
Ben yine kutu açıyorum beyler. Bastık.
Ben buradan çıkıyorum ilk.
Bastık. Bastık. Olmadı.
Bir tane mi veriyor, iki tane mi veriyor?
Bir tane veriyor kanka.
O zaman sen al.
Mert çabuk gel Mert.
Mert seninkini açıverdim kapıyı.
USB'si attım buraya beyler, 4 mermili.
E hani
Hey. Tamam canım.
siz hepiniz öldürdünüz?
Ha kanka restart atmayı buldum, attım direkt.
Ha hayır sen bulmadın. Ben SVC.
Ha kanka şurada şey var, USBS var 4 mermi.
Ya sokacağım.
Mert daha demin ben geçemedim bunu ya.
Kanka dur ben kıyafetimi değiştirmem.
Tamam.
Nereye attın oğlum sen bu USB'si?
At, Mert almış.
He.
Hey.
Kanka benim üstüm başım değiştirmem lazım.
Tamam değiştir gel. Ha Ayberk hadi oğlum.
Bekleyin.
Çıkıyor.
Oğlum bir şey diyeceğim de.
Hmm.
Aa! Tamam geçilmiyormuş. Bir an sivri zekam kullanıp üstten geçilebiliyor sanmıştım.
<laughs> Oğlum böyle yer çok yoktur inşallah.
Evet.
Furkan nasıl geçtin amına kodumun ya.
Ama ben buradan çıkıyorum. Şuraya merdivene ateş edin.
Nasıl yapıyoruz? Vanile mi?
Merdivene ateş edin.
Ben edeyim dur. Tamam ettim. Oh. Beyler çıkıyorum. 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 Aa! Bakta kaldım. Lütfen. Dur dur çıkıyorum çıkıyorum.
Ya of.
Birbirimizi boostlayabiliyoruz mu?
Ah çıktım. Hayır hayır. Kanka şimdi space yap. Dön dön şu köşeyi, bu şu köşeden gel. Şu köşeden.
Ya ben normal geleceğim ya.
Ayberk gel Ayberk. Zıpla oradan. Zıpla. Bası tut bası tut. Gel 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 bası tut. Devam et devam et.
Ay önümden tut önümden tut.
Ayberk kapı kapalı. Onu aç.
Tut. Gel.
Arkadaşlar geldi.
Mert kapıyı açsana eyle.
Reset atıyorum ben.
Hayır hayır. Reset atma. Başındayız zaten oğlum. Gel gel.
Ya oğlum koyayım.
Ne istiyorsunuz
Şunu eyle açsanıza.
131 canım kaldı ya.
benden?
Eyle aç eyle.
Ne istiyorsunuz benden?
Bir açın.
Tamam tamam Yavuz açtı.
Ece buradan sonra ne yapıyorsun?
Kanka sağ köşeye gel. Sağ köşeyle space'e basılı tut. Aa o kadar değil.
Oğlum
Bros.
canlarınız azsa reset atalım işte.
Az değil.
Oğlum çıktık o kadar. Bir daha çıkamam ben şimdi.
Kanka valla uğraşamayacağım bile ya.
Hadi Yavuz. Bravo oğlum. Tamam.
Allah
Ben
Mert sen de.
Allah.
geliyorum.
Ayberk tek tek çıkmaya dene kanka sen de istiyorsan. Oradan zor olur.
Tamam.
Ben zaten can azaldı ya.
Tamam ben şeye gideyim şu adama. Yine kapanmasın, birimiz içeride dursun. Yavuz nerede? Ha.
Buradayım buradayım.
Beyler geliyorum.
Kapının öncünde duruyorum kapanmasın diye.
Teker teker Ayberk. Teker teker. Yavaş yavaş. Bravo oğlum. Ah be. Hadi oğlum.
Dur lan ben de kaydım.
Oğlum biz buraya geçince kısa yolda al gelemiyorsunuz mu ya?
Bence artık buralarda spawnlanmamız gerekiyor abi. Ama restart attığımız için olmuyor da olabilir. Bir şeye bakacağım.
Aa! Oğlum geçtim lan, nasıl oluyor?
Açık sıkıntı yok.
Aa şurada bir şey gördüm. İp var şurada. Şu ip bir şey işe yarar mı sizce?
Kesin ip var.
Bak Yiğitan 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 Yiğitan.
Ha pardon o değil.
Ha?
Burada taş var bak, görüyor musun ileride?
Oğlum bir şey benim 50 canım kaldı lan.
Nerede?
Şuradaki taşı görüyor musun?
Nerede taş?
Lan şu
E.
Orada kılıç var. Onun aklında tut. Onlar çok işe yarıyor.
Nerede kılıç lan, göremedim hala.
Oğlum bir şey diyeceğim, benim 9 canım var haberin.
Nerede? Ben alabilir miyim onu?
Kılıç, kılıç resmi var.
Ben öleceğim.
Mert teker teker dene kanka. Nerede kılıç lan?
He, şurada taşın üstünde kılıç resmi var.
Ha daha demin kitap resmi vardı.
Kanka kayıyorsun ki.
Evet.
Tek tek denedim mi kayıyor.
Onlar çok işe yarıyor. Tamam Mert birazdan doğacak.
Restart me yap.
Restart değil ya. Doğacak şimdi.
Ha doyuyor mu tekrar?
Doğuyor.
Restart Mero yapsak ne olur?
Bence olmaz.
Öyle bir şey yok.
Biz ilerleyelim, Ayberk geçmeye çalışsın hem.
Restart.
Ha dur Ayberk, ah be. Biz geçmeye çalışalım istiyorsan.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ben gidem, ben gidem.
Doğmuyorsun ki tekrar.
Git git. Doğuyorsunuz doğuyorsunuz. İlerleyince doğuyorsunuz.
Semallahü hamidel. Alıştım sana, alıştım. Sal beni, sal beni. Oğlum vurma. Vurma bana. Tamam gelin beyler.
Şeyi açayım, kasayı açayım ben, bekleyin.
Dur hemen deniyorum.
Oğlum biz doğmuyoruz, haberiniz olsun.
Hop hop.
Dur dur, ileride ileride.
Ben yapamadım, evet.
Ver sal. Bir yaptık döndürdük. Bir yaptık döndürdük. Bir yaptık döndürdük. Bir yaptık açtık. Al Deagle.
Aldım.
Şimdi burayı açıyorum, adamı öldürüyoruz. Tek tek HS.
Geliyor. Beyler geliyor.
Bıçak at, bıçak at.
Beyler
Tamam.
Geliyorlar geliyor.
doğmuyoruz. Haberiniz olsun.
Geliyorlar geliyorlar.
Gidiyorsunuz ama doğmuyoruz. Bir şey diyeceğim. Gidip duruyorsunuz ama doğmuyorum diyorum.
Ya doğuyor mu?
Nasıl doğmuyor ya?
Dur kanka daha değil ya. Bekle Mert. Vur ona.
Oo ben sizi nereye kadar bekleyeceğim oğlum?
Şunu alın ya.
Tamam ilerle. Burada değil, burada değil testere.
Orada değil mi dolu?
Burada.
Şimdi şimdi. Çık Furkan. Lan Furkan direkt çıktı lan.
Ya benim ananı satayım.
Aha!
Dedim ben, benim şansıma gelecek dedim.
Ha! Tamam direkt kaçtım ben. Aa Furkan.
Botun kaç tane var?
Deagle'ın nerede?
Pompalıyı alın şuradan.
Dur ben açıvereyim yine. Yavuz. Sağ istiyorsan.
Ben niye açamıyorum ya şu an?
Sağ sağ, ben anladım taktiği ya. Bir kere yapıp bir kere yapıp açıyorsun. Yaptın döndürdün. Yaptın döndürdün. Yaptın döndürdün açtın.
Oğlum biz az önce Furkan'ın şuralarda bir yerlerde düştük bak.
Tamam tamam yürü yürü. Şimdi dur fake açacağız.
Teker teker gidin.
Burada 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 burada. Dur dur.
Bu basamağa basınca mı? Oğlum bir üstüydü, bir üstü. O bu basamak işte, bu basamak.
Birimiz
Aman dur be.
kim gidiyor Yavuz? Hadi bakalım.
Ben gidiyorum dur. Oğlum burası da mı değil?
Bura mı?
Olabilir. Gidiyorum ben.
Basamak kalmadı ama.
Git.
Düşmedi basamak.
Direkt vanilya yapıyorum. Oğlum sizin doğmanız lazım.
Daha çıkıyoruz mu?
Çıkalım dur.
Bekle, önden ben gidiyorum.
Git.
Yukarıda da alacağız.
Oğlum.
Düşmedim.
Al işte doğdu.
Hah.
Ha tamam, doğdular.
Tamam. Burada kutu varsa ben şu vereyim. Anladım iyice.
Var kanka.
Yoksa Bros.
Dur salayım.
Dur ben bunları açıvereyim istiyorum. Kanka vallahi taktiği çok kolay lan.
Sal sal.
Kanka göstermen lazım ya.
Ben de alıyorum bunu.
Link yaptın. Bir daha yaptın.
Tamam.
Açtın. Tamam direkt açtık.
Ne tamam.
Bir şey kim aldı?
Ay ben kaldım.
Tamam Ayberk'te bir şey var. Burada silah var beyler. Mermileri alın. Nasıl alıyoruz? Elle mi? Şurada kırmızı bir şey var. Bu ne? Beyler.
Aa bak biz az önce Furkan'la düştüydük ya, burası kırık. Nasıl geçeceğiz biz buradan?
Bir şey diyeceğim, benim morot
Beyler buradan nasıl geçeceğiz?
Bir dakika.
Hayda.
bir taktiği vardır.
Beyler bir dakika ya.
Oğlum mermilerinizi boşunuza harcamayın.
Burada bir şey. Bu ne?
Aa dur dur, burada kuru kafa var. Aa anahtar buldum, anahtar buldum.
Evet.
Aa,
Oğlum kuru kafaya bastım, AK verdi lan.
Ha nerede ki?
Bak burada kanka.
Neredesin lan?
Oğlum bir şey. Aa kapı açıldı.
Açıldı açıldı, gel gel gel. Bura açıldı.
Aa YC içeride kaldı.
Allah! Aa!
YC içeride kaldı.
Aa!
Dur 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 dur.
Beyler beyler. Adam beni attı ileri.
Açılmıyor.
Oğlum ben çok uzağa gittim. Allah yalnız kaldım. Ya.
Lan nasıl açıldı burası?
YC.
Beyler.
Lan gir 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 gir.
Açıldı.
Beyler adamlar geliyor. Allah büyük adam geliyor.
burası çok. Burası efsane beyler. Burası efsane.
Beyler öldürdü beni ya.
Allahu Ekber.
Kanka bu adamı öldüremezsiniz.
Beyler neredeyiz?
Bu adam çok kötü. Direkt vuruyor.
Ya o benim Deagle headshot'ımı yemiş mi bir kere?
Vur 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 ona. Oğlum ya. Nasıl gideceğiz oradan? Bomba atarak fake falan atabiliyoruz mu öyle? Acaba?
Beyler.
Yardım yardım.
Beyler tersi öldürmek şart mı onu?
Evet galiba. Çok hızlı geldi.
O benim kafama vurmayın lan.
Ananı satayım. Oğlum pusmuş. Bu ne lan?
Oğlum ölmüyor.
Bu tip ne?
Oğlum Barbie'ye benziyor lan bu.
Oğlum bunu öldürmeyeceğiz
Oğlum ölmüyor ölmüyor.
Mero üçlü aç üçlü.
herhalde oğlum. Arkanıza arkanıza.
Arka arka Mero.
Lan abi.
Adam delirdi. Bunny kaç. Bunny ile kaç. Furkan nereye gideceğini biliyor musun? Vurunca yavaşlıyor.
Oğlum bence bunu öldürmeyecektik biz herhalde ya.
Mermi bitti ama.
Arkamda mı şu an?
Evet evet.
Evet.
Hala arkanda.
<laughs>
Hala arkanda. Mert çok yaklaştı. Durdu. Tamam iyice yavaşladı.
Wolf Team her.
Vurunca yavaşlıyor. Kanka bu ölmüyor bence.
Git git o taraftan git, bir yerlere git.
İleri gidin. Bir yerden dümdüz gidin.
Bence bir yere gidilecek buradan ya.
Dur dur gideceğim gideceğim. Şu arkamdakini yavaşlat.
O ora geldiğimiz yer, ora geldiğimiz yer.
Ah ah ah.
Kaç kaç ileri kaç ileri.
Kanka o.
Oğlum bunun
Oo puslayı verdi sanki.
Kanka vurunca ileri gidiyor.
camları falan yok.
Ha.
Oğlum.
Allah.
Sağa gidi sağ. Furkan sağa dön sağ.
Ben sağa gittiydim başta. Onu bulamadım. Yok lan ben buraya mı geldim?
Bak burada bir şeyler var. Ne var burada?
Mermim yok.
Aa, kutular var.
Koru koru.
Kutu var iki tane. Mero öldün. Anam. Anam.
Oğlum.
Oraya nasıl girecek lan? Öbür taraftakine giremez.
Suya gir. Aa, ölmedim lan hala. Suya girince ölüyorum Furkan.
O alta gir, alta gir. Giremez oraya.
Neyse ikinci yerden başlayacağız değil mi şimdi?
Abi ilk baştan başlamasın.
Tamam buraya giremez o ya. Öbürüne öbürüne. Ha ne oldu lan? Onun satayım nasıl giriyor?
Baklandım.
Furkan kaçsana. Sağdan git, düz git.
Furkan bir bıçak atmam var gibi ona.
Oğlum adam yemeli, yasar yemiyor.
Allah.
Çok magodu valla.
Bunny biraz daha hızlı olsa var ya.
Evet Bunny çok yavaş lan. Niye?
Kanka map'ten kaynaklı. O serverlardaki map'ler de hızlanıyor. Oğlum buradan nereden çıkacağız? Onu bulmamız lazım Furkan, bir baksana.
Bak o bir sürü yol var. Oralardan birine geçeceğiz bence.
Furkan şu öndekine gitsene bakayım. Hem öğrenmiş oluruz.
Ha bak ben buradan gittim. Ben buradan gittim işte.
Bir git bakalım ne olacak. Bu yol büyük ihtimal. Adam çıkabilir ama. Allah. Oy hızlıca geldim. Ha bu geldiğimiz yol.
Buraya geldiğimiz yermiş.
E beni sikeyim bunun.
Nereye gittim?
Oğlum dümdüz mü gideceğiz acaba? Kaçtı lan.
Götü yemedi ella.
Nereye gidiyor salak?
Can mı dolduruyor? Ne yapıyor oğlum?
Orospu çocuğu benim ölüm orada.
Dur lan dur, aklıma bir şey geldi. Bekle.
Şu kırmızı şişe ne? Ne oldu aklına gelen şey?
Mermi aldım.
Aldı mı? Ha tamam. Kanka bu adam ölümsüz.
Oğlum bana da öyle geliyor.
Bence ölümsüz.
Bir yerde cam var. Aa.
Öldü.
Ana.
Kendinden mi öldü?
Evet.
Ya bu muydu ya?
Ha.
E şimdi ne olacak?
Ya bu mudur? Küçük zombilere dikkat et. Arkadan bıçakla veriyor şerefsizler.
Nereden gideceğiz şimdi o sıkıntı? Bu yol buradan mı?
Ha işte ben burada öldüm.
Hah tamam. Helal Furkan. Elma elma diyor. Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Ya ben buraya geldim öldüm. Geldiğime değmemiş.
Burada ne var?
Burada bir şey yok galiba ya. Ananı satayım ne oluyor?
O kutuların oraya git.
Hepsine bakacağım ya.
Oğlum bu adam beni direkt yapıştırdı, bir koydu, ta ortaya gittim. Sonra arkamdan uçtu geldi.
Aa, kapı açılmış lan.
Tam
Nice bro.
öleceğim ya.
Aa!
<laughs>
Sikeyim.
5 canım var ya.
Çocuğu.
Bak şuraya kadar geldik, küçücük şey ölüyoruz ya.
Tamam, ikinci yerden baş. Ana.
Beyler
Oğlum ya.
Bir dakika, herkes canı 300 mü?
Evet.
Evet.
zorluğu bir yaptım ya.
2 miydi daha demin?
Evet.
Allah. Bak şimdi. Yavuz, ilk başta